Beyler neredeyiz? Gördüğünüz gibi Oktay Usta'nın yanındayız. Efsane.
Usta CFMOTO MT-400'de, yani CF'nin içindeyiz.
CF Moto'dayız. Bize anlat bakalım abi şu Evet abi.
CF'nin cennetindeyiz şu anda. Daha doğrusu Uğur Motorlu Araçların cennetindeyiz. Burada yaklaşık 55 çeşit araç var ve hepsi birbirinden değişik, hepsi birbirinden güzel özelliklere sahip olan çok özel bir yerdeyiz aslında. Çünkü her keseye göre, her kişiye göre, her amaca göre uygun motosiklet burada var.
Abi şimdi bu makine inanılmaz merakla bekleniyor. Bunu anlat özellikle.
Özellikle bunu anlatayım. Aslında CF biliyorsunuz ki her sene zaten kendini geliştiren, yenileyen ve yeniliklerle ön plana gelen ve taklit edilen bir firma haline geldi.
Aynen.
O yüzden de hani bu sene bu var, seneye başka modeller var. Sürpriz modeller de var bu arada.
Hı hı.
Sizlerin görmediğiniz daha çok 3-4 çeşit daha ürün var. Bunlar seneye açıklanacak. Biz onları gördük.
Evet.
Şu anda tabii onlarla alakalı bir şey söylemiyoruz.
Evet. Açıklama yapamıyorsunuz biliyorum, farkındayım.
Yani yapamıyoruz ama şu anda şu gördüğünüz makine gerçekten çok popüler. Günümüzde bir baktığımız zaman bir Tenere'yi andıran bir havası var.
Hı hı.
Ama CC olarak herkesin kullanabileceği A2 ehliyetine uygun. Beygir gücü olarak 49 beygir gücünde, KYB amortisörlerle, çelik jantlı duplex lastikleriyle dolu dolu bir makine geldi.
Beyefendi selamlar. Hı. Evet. Evet.
Ve en güzel özelliklerinden biri de bu iki model olarak gelecek.
Hı hı.
Bir bu normal modeli, bir de bir tur modeli. Koruma demirlikli, elcik ısıtmalı gibi bir versiyonu da olacak. Bu iki versiyondan olacak. Ama Türkiye'ye şu anda gelecek olan bu mu, diğeri mi? Bu konuda şu anda daha tam net bilgi alamadım.
Ha, anladım.
Bunun için arkadaşlara da yanıltmış olmayalım.
Peki bir şey soracağım abi. Sanırım fiyat açıklandı mı? Daha açıklanmadı.
Açıklanmadı, açıklanacak.
Açıklanacak. Umarım güzel bir fiyatla da gelir ya.
Gelecektir. CF zaten hep güzel fiyatla geldi.
Aynen. Sanırım şey de var. Önler 21 galiba.
Ön 21, arka 19 ya da 18.
19 ya da 17 mi? 17 olabilir, bakmadım ama 18 mi?
18.
Ha, enteresan, evet 18. Abi çok güzel. Bir de onun haricinde bir başka bir şey var mesela şu anda bizim göremediğimiz. O kadar çok model var ki yani.
MT-600'imiz artık MT-700 oldu. Değişti. Granaj farkıyla, motor gücü farkıyla, işte koltuk sele farkıyla. Tabii ki onda olan lastikler bunda yok. Mesela ötekinde, bunda CST gelirken ötekinde Pirelli geliyordu. Yani bunun gibi birkaç değişiklikler var ama gerçekten yenilik her zaman tabii ki iyidir. Beygir gücünün artması, konforun artması, biraz kasada granajlar değişiklik olması oldukça hoş bir aldı.
Bu arada abi
En çok sevilen motor grubu bu arada.
evet biliyorum. Burada şunu söyleyeceğim abi. Sen CF grubunda çok sevilen, sayılan, hatta hep bunu devamlı söylüyoruz ama harbiden distribütörü
Değil.
yok distribütör biliyorlar seni neredeyse. Çünkü sen markayla çok ilgileniyorsun. Ben onu biliyorum. Şeyi söyleyeceğim. Bir tane Başakşehir'de, bir tane Ataşehir'de, Water Garden'da, bir de galiba Şişli'de yeni bir mağaza açıldı.
Doğru. Şişli de var. Doğru.
Hepsinde hemen hemen galiba servis var.
Hepsinde var.
Hepsinde var. Zaten sen ustalıktan, çıraklıktan 30-40 sene evvelinden bu işe giren bir adamsın.
Aynen.
Ben biliyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yaklaşık 25 sene evvelinden tanırım ben Oktay Usta'yı. Gerçekten işin ehli bir insan. İyi ki de bayisi oldun. İyi ki de bu işlere atıldın abi. Yani senin sektörde senin gibi insanların olmasının sayısının artması lazım.
Ya iyi ki piyasadayız. Piyasada olmamızın sebebi de zamanında hiç daha motosikletle alakam yok ya. Motosiklet aldığım zaman motosiklet alıp da yaşadığım sorunlardan bunu ben daha iyisini yapacağım deyip de hayata atıldığım bir iştir bu.
Evet.
Onun için o gün bugünden beri, yani 13 yaşımdan beri, yaşım 52 bu arada, 13 yaşımdan beri severek yapıyorum bu işi.
Aynen.
O yüzden de yani her zaman sayenizde hep sevildik, sayıldık, bir yerlere geldik yani hep birlikte olduk.
Eyvallah.
Sadece bizim çalışmamızla karşılıklı değil yani.
Abi çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. İnşallah testleri açıldığı zaman yanına geleceğiz, ziyaret edeceğiz. Bunu bir de hep
Çok çok beklenen bir ürün. Bunu da bekliyorlardı. Yine bu 450, CLC'nin 450 versiyonu bu. Bir chopper görünümlü biliyorsunuz.
Chopper.
Artık bunu neye benzetirsiniz? Egzozlarından tutun yakıt deposuna. Yani özel bir tasarım. Bu da yeniliklerden birisi. Kesinlikle görülmeye değer yani bu tarzı beğenenler için.
Türkiye'de zaten eksikliği çok olan bir tarz bu. Bir türlü gelmiyordu.
Kesinlikle.
Şimdi bir iki model daha, bir iki marka daha getirdi ama sizinki de çok şıkmış.
Evet.
Böyle Suzuki'nin o Intruder muydu? Neydi? O tarz
Yok, Suzuki Marauder. Marauder'di galiba tabii.
onlara benziyor. Çok güzel.
Benzerlik hepsi de birbirine yakın ama gerçekten beygir gücü, motor yapısı vesaire gerçekten hoş. Bir de şurada gördüğün, bu da o baktığınız o az önceki MT450'nin aynı motor bloğuna sahip NK Naked versiyonu.
Şu nedir? Hmm. Aynı motor bloğu. NK Naked versiyonu. Evet.
Ve yani gençlere çok uyum sağlayacağı ve en çok satacağımız ürünlerden birisidir bu. Yani ilk üçe girer bu ürün.
Evet.
Neden girer? Naked.
Süper abi.
Daha agresif, daha görseli güzel, daha dolu dolu, daha oynak kıvrak. Aynı nasıl mesela yok sattığımız ürünlerden 450 SR'ı zaten biliyorsunuz. Girişiyle bir efsane oldu.
Hı hı.
Şu an herkesin altında görebiliyorsunuz onu.
Aynen öyle. Vallahi yemin ediyorum böyle yani sağımı çeviriyorum. O solu bakıyorum. O model.
SR.
Acayip satıyor harbiden ya.
Yani hep öyle. Aynen öyle. Yeniliklerde şu anda bunlar var ve bir de NK800.
Hmm.
Üzerinde KTM biliyorsunuz 790 bloğu var üzerinde ve tam bir naked.
Evet.
Dolu dolu makine.
Çok güzel. Çok güzel. Biz tabii bu verdiğim bilgilerden sonra şimdi biraz da detaylıca biz onlara detaylarını çekeriz abi. Hadi bakalım yaz da geliyor inşallah. CF bazında seninle alakalı da yeni yeni videolar gelecek arkadaşlar. Oktay abiyle güzel videolar çekeceğiz.
İnşallah hayallerimize kavuşuruz. Hayalimizdeki yetişebildiğimiz ürünler alalım. Yalnız arkadaşlar ben buradan bir dipnot düşmek istiyorum. Kusura bakmayın.
Buyur abi.
Arkadaşlar paranıza göre değil, tecrübenize göre motor alın.
Süper, süper abi.
Yani tecrübenize göre ki her zaman buna binebilin.
Aynen.
Yani 60'ında da binin.
Yaşamak istiyorsanız.
Evet, 20'sinde de binin.
Aynen abi. Çok teşekkür ediyoruz Oktay abi. Verdiğin bilgiler için saygılar, sevgiler abi. Görüşmek üzere. Yeni modellerde dediğimiz gibi hemen buradan CLC 450 diye çok güzel bir artık çapırımız var. Gördüğünüz gibi. Ama en çok merakla beklenen, hemen hızlıcana geçeceğim ona bir saniye. Ön lastikler falan gerçekten çok güzel olmuş. Şu NK'ya da bir gelelim. Evet, bunda yeni gelen MT-450'nin motor bloğu varmış. Onun naked versiyonu. Dileyen gençler. Yani yenilik olduğu için özellikle detaylandırıyorum. CF standı çok dolu gerçekten. Hemen hızlıca çok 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 merakla beklenen 450 MT. Hakikaten Kayaba amortisörleri 21 ön jantıyla müthiş olmuş. Umarım fiyatı da güzel gelir. Ve herkes bu motosiklete güzel bir şekilde satın almaya haiz olur diyelim. Evet, çok güzel. Şurada çok güzel bir skuter gördüm. Sanırım elektrikli mi? Nedir bu? Ha, yok. Evet, yok. Evet. Çok güzel. Klasik NK'lar. Deli gibi satan SP'ler ve CLK'lar. Bu da çok güzel bir makina. Gerçekten dizaynıyla, her şeyiyle müthiş oturdu. Ve MT 800'ler. Bu da çok dolu bir makine biliyorsunuz arkadaşlar. Hızlıcana gezelim. ATV'lerimiz, UTV'lerimiz. Mondial'de gene klasik. Extreme Max de çok sattı. 200'lük. Yani Enduro meraklıları çok satın aldı. Görüyorum. Mondial'de de güzel bir Cruiser chopper'ımız var. Gördüğünüz üzere. Ve Mondial'in gene Resivo çok satan bir skuturu. Bayağı bir donanım var üzerinde ama açık konuşmak gerekirse fiyatı bayağı yüksek. Elcik ısıtma, hatta sanırım sele ısıtma bile vardı ya da emin değilim ama elcik ısıtması var, buradan zaten gözüküyor. Meraklılarına duyurulur. Bu da böyle tam şehir içi skuturu. TVS'ye gelelim. TVS'de de klasik kuryelerin can dostu Apache'lerimiz, 200'lük Apache.
Rider'lar ve farklı bir renk gene. Şu anda kuryelerin can dostu bunlar. Apache RTR'ler hem sorunsuzlukları, uzun yolda dayanıklılıklarıyla gerçekten kuryelerin çok tercih ettiği, kompütür motosiklet severlerin çok tercih ettiği motorlar. Hızlıcana meşhur Jüpiterlerimize bakalım. Burada gene deposu arkada olan, benzin depo kapağı arkada olan Jüpiterler. Bunlar da biliyorsunuz çok sevilen, satılan motorlar. Evet, CF Darcisi UMA grubunun standından da bu kadar. Şimdi başka bir standa geçelim.